Arkadaşlar ben temizliği yaptım. Halıları serdim ama güzel de videoya çektim. Ama gel görelim ki herhalde hafıza kartının acizliğine uğradık. Şu an hafıza kartından bakamıyorum. Hani video arızalı gözüküyor, oynatılamıyor. Yani inşallah kurtarabilirim. Kurtarabilirsem videoyu paylaşırım. Kurtaramazsam da artık gitti. Evimizin son halı serilmiş şekli böyle. Koltukların halılarını da serdim. Artık bakalım. İnşallah da darısı da perdeleri yıkamaya. Perdeler de uzun süredir yıkanmıyor. İnşallah onları da nasip olur yıkamak. Tabii halıyı serdim ya. Çocuklar artık ev toplandı ya. Artık biraz kudururlar. Oynarlar. Dağıtmak için ellerinden geleni yaparlar. Hani sadece erkek çocukları dağıtıyordu? Kız çocukları da dağıtıyormuş. Aysima el salla. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, evimizin son hali bu şekilde. Yani güzel oldu evet. Örtü de kaymıyor. Halı bana rahmetli babamın hediyesiydi. Aslında buranın halısı başkaydı ama şimdi örtü serdiğim zaman çocuklu olduğumu mecbur örtü seriyoruz. Örtüyü serdiğim zaman o halıdan örtü kayıyor. Ama bunda kaymadı. Yani hem halı kalın güzel hem de halı, örtüyü kaydırmadı. Hoşuma gitti. Çocuklu evlerin olmazsa olmazı örtüdür arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kışın böyle.
Zaten yatağımızın arkasını görmüşsünüz.
Yatak odamızın da halısını serdik arkadaşlar. Gerçi bu örtüyü geçici olarak serdim. Sonra kaldıracağım. Şimdi böyle oldu. Bu yatağı tekrar duvardan çektik arkadaşlar. Gerçi çekerken kısa bir şok yaşadım. Aslında videoda o da vardı. İşte dediğim gibi hafıza kartının azizliğine uğradığımız için sadece ama küfü sildiğim nokta hafıza kartında kalmış. Onu da atacağım inşallah. Burası da böyle oldu. Henüz dolapların içerisine dokunamadım zaten. Dolapların içerisi şu an kaldı. Ama genel olarak evin düzeni şimdi şu şekilde. Bir tane bebişim kucağımda.
Selamun aleyküm.
Bir tane bebişim. Yatıyor, uyanmış. Günaydın aşkım. Günaydın paşam.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Evet. Evet, böyle bu şekilde arkadaşlar. Hani ev dar olduğu için, küçük olduğu için ancak böyle oluyor. Bu şekilde oluyor. Şu halıyı kaldıracağız. Ve dağıtmalara devam. Anlamıyorum ben. Kızım iner misin? İn aşağıya.